Gülü, bülbülü her tonda yeşiliyle Zonguldak'ın Şirin ilçesi Çaycuma'dan sizlere sevgiler, saygılar sunuyoruz. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Şimdi Orhan Yardımcı ile birlikteyiz. İlçemizi bir de kendisinden tanıyalım. Efendim merhaba.
Merhaba Sayın İşli.
Ben gülü, bülbülü ve yeşili dedim. Siz neler ekleyeceksiniz?
Sayın İşli, öncelikle e, ilçemizi bir Çaycumalı kadar güzel tarif etmeniz fevkalade e, gurur verici bir olay. Bu vesileyle şahsım adına sizlere teşekkür ediyorum. Birlik oluyor.
Efendim şimdi sizin bir de salı pazarlarınız meşhur herhalde. Ee, hanımlar e, ürünlerini buralar sergiliyorlar, satıyorlar. Bir de zannediyorum bir şive var. Yani orada satarken e, o güzel ürettikleri e, ürünleri nasıl satıyorlar?
Şimdi bizim halkımız biraz utangaçtır hanımımız.
Evet.
Biraz e, mütevazidir. Pazarlık yapmayı pek bilmez. Gidersiniz önüne, bir ıspanağın fiyatını sorarsınız. Kaça bacı dersiniz. O, onun fiyatını söylemeye çekinir.
Ne der efendim?
Eğer bin lira ise bin deyala, beş yüz deyala gibi çevresindeki insanların verdiği fiyatın dışına çıkmadığını, kend-, bu fiyatın kendine ait olmadığını belirtmek ister.
O zaman şöyle diyebiliriz değil mi? Bu da sizde bir e, gelenek haline gelmiş değil mi efendim?
Evet, e, özellikle e, çevreden gelen hanımlarımızın, bahçe ziraatı yapan hanımlarımızın alışverişlerinde bir gelenektir bu.
Orhan Bey, e, işçileriniz herhalde Zonguldak'ta kömürde çalışan epey e, insanınız var değil mi?
Evet.
Onların bir de böyle trenle gelişleri var.
Evet. Gidiş gelişleri e, özellikle e, bundan on on beş yıl önce tamamen tren yoluyla iken, şimdi yol, su, elektrik ve telefon gibi altyapı hizmetlerinin bütün köylerimize yayılması münasebetiyle ocaktan çıkan vatandaşımız özel e, köyüne ait vasıtayla evine kadar gidip gelmektedir.
Şimdi Çaycuma'ya Filyos hayat veriyor. Peki Çaycuma ismini nereden almış? Çayla Cuma arasındaki bir bağlılık mı var?
İlçemizin doğu yakasındaki Velioğlu köyü ile batı yakasındaki Yakademirciler köyü halkının takribi yüz yıl önce çayın kenarında müşterek cami yapmaları, cuma günleri burada müşterek namaz kılmaları münasebetiyle bu çevrede, cami çevresinde oluşan pazarın da cuma gününe isabet etmesi ve İslami olarak da cuma gününün bir e, kutsal gün olması Bizim Cuma gününün e, özel bir anlamı olmasına vesile olmuştur. Bu çayla Cuma bir araya gelince layık olduğu ismi Çaycuma'yı almıştır.
Çaycuma oluyor.
Evet.
Efendim şimdi bir de siz Mayıs ayını zannediyorum dört, beş, altı, yedisinde mi o haftaya rastlıyor?
beş, altı, altı, yedi, sekiz.
Üç gün Hıdrellez kutluyorsunuz.
Evet.
Ee, nasıl kutluyorsunuz Hıdrellez'i?
Zannediyorum e, Sayın İçili e, ilçemizi diğer ilçelerden, e, diğer beldelerden ayıran en büyük özellik de üç gün ardı ardına Hıdrellez yapılması. Bir de bu Hıdrellez'de e, everecek, evlendirecek e, oğlu olanların kız beğenmesi, e, gençlerin birbirlerini süzmeleri ve Hıdrellez sonunda kız istemelerin, nişanların sözler, söz olaylarının e, olması Hıdrellez'in en ilginç özelliği.
Evet. Orhan Bey teşekkür ediyoruz. Ee, bu güzel e, bilgileriniz için sağ olun.
Biz de e, teşekkür ediyoruz. Şahsım ve halkım adına teşekkür ediyorum Sayın İçli.
Sayın seyircilerimiz, biz gelirken bir kalabalık gördük Hıdrellez alanında. İsterseniz gidelim hep birlikte Çaycumalılarla tanışalım. Efendim afiyet olsun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Pikniğiniz neşeli olsun.
Hoş geldiniz.
Ben kısmetim üzerine geldim herhalde.
Gel.
O çay bana mı efendim?
Şöyle vereyim. Buyurun. Kusura bakmayın.
Efendim e, şimdi burada toplanmışsınız, piknik yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Yalnız sizin e, Çaycuma'nın Hıdrellez'i çok e, görkemli olurmuş.
Evet. Üç gün devam eder.
Ne zaman kutluyorsunuz bu Hıdrellez'i?
Mayıs altı, yedi, sekiz.
Mayıs altı.
Üç gün.
Evet.
Neler yaparsınız Hıdrellez'de?
Gençler eğlenir işte. Hep beraber bir yerde oturur, yenilir, içilir. O şekilde eğleniriz. Akşamdan anlaşırız. Pastalar, börekler, çörekler yaparız. Ertesi gün toplanır geliriz. Üç gün ayrı ayrı yerde.
Peki her komşuya e, bir yemek yapma görevi mi düşüyor?
Herkes ne isterse anlaşırız. Kimi tatlı, kimi tuzlu.
Peki hanımefendi siz ne yaptınız burada?
Ben kek yaptım. Ee, arkadaş börek yaptı. Öbür arkadaşlar da işte fazla yapmadık hep beraber. Fazla olunca
Üç gün sabahtan geliyorsunuz burada, piknik yapıyorsunuz.
evet, sabahtan değil işte öğleden sonra başlıyoruz.
Öğleden sonra sohbet ediyorsunuz.
Evet, evet.
Bir de biz şöyle bir şey duyduk. Burada Hıdrellez'de e, genç kızlar, genç erkekler birbirini beğenirmiş.
O doğru.
Öyle mi?
Evet. Abi.
Siz de, siz de öyle mi evlendiniz hanımefendi yoksa?
Olabilir.
Heh.
Öyle mi?
Efendim afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Oo Sezai Çağdaş merhaba.
Merhabalar.
Almanya'dan hemen gelir gelmez pikniğe koştun yani.
Evet efendim.
Efendim e, afiyet olsun diyoruz. Sarmalar da çok güzel olmuş. Yalnız ben o sarmadan bir tane istiyorum lütfen. Sarma yemeden çünkü sohbet etmem.
Çaycuma'nın meşhur sarması.
Elinize sağlık. Teyzeciğim, siz mi yaptınız bu sarmayı?
<laughs> Ben yapmadım. Ben doğru geldim ekiple beraber, ekiple.
Sağ olun, elinize sağlık.
Adadan teşekkür ederim.
E Sezai, Almanya'dan hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Hemen memleketine koştun.
Geldik buraya.
Yemyeşil.
Evet. Hıdrellez olduğu için.
Peki Almanya'dan buraya geldiğin zaman neler hissediyorsun?
Memlekete gelmek başka, bambaşka bir olay.
Ha, insana bir sevinç veriyor değil mi?
İnsanın içinde muhakkak büyük bir sevinçle doluyor.
Kaç senedir Almanya'dasın?
on iki seneden beri Almanya'dayım.
on iki senedir. Her sene geliyor musun?
Her sene çok çok geliyorum. Çünkü çok özlüyorum. Onun için çok çok izine geliyorum.
O özlemini e, burada bir ay kalarak gideriyorsun değil mi?
Biraz olsa gidiyor.
Bütün dostlar da memnun.
Evet.
Şimdi e, seni burada yakalamışken bir türkü rica edeceğiz ama kendi yörenden bir türkü. Şöyle güzel.
Tabii kendi yöremizden güzel bir türkümüz var. Daha yeni derledik. İki sene oldu.
Evet.
Haberim sömsem yarım, bir yolcuk öpsem yarım adlı Zonguldak türküsünü.
Okuyacaksın.
Evet.
Peki efendim, dinleriz değil mi hep
Misafirlerimize ayrıca armağan ediyorum.
Tabii tabii, memnuniyetle.
birlikte? O zaman e, sayın seyircilerimiz ve e, bizler seni zevkle dinliyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Efendim tekrar afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Irak'tan gelir, Irak'tan, Irak'tan gelir, Irak'tan mantar kurur kuraktan, mantar kurur kuraktan. Bir kere öpemedim, bir kere öpemedim o gül yüzlü yanaktan, o gül yüzlü yanaktan. A benim sömsüm yavrum, ah a benim sömsüm yavrum, bir yolcu öpsem yavrum, bir yolcu öpsem yavrum. A benim altın dişlim, ah a benim altın dişlim, yanıyor benim içim, yanıyor benim içim. Sazı almış eline, sazı almış eline, düğüne mi gidiyorsun, düğüne mi Oturmuş pencereye, oturmuş pencereye, beni deli ediyor, kime işmar ediyor? A benim sömsüm yavrum, ah a benim sömsüm yavrum, bir yolcu öpsem yavrum, bir yolcu öpsem yavrum. A benim altın dişlim, ah a benim altın dişlim, yanıyor benim içim, yanıyor benim içim. Vur davulcu davulu, vur davulcu davulu, gümbür gümbür gümlesin, gümbür gümbür gümlesin. Sevdiğini almayan, sevdiğini almayan, ben evlendim demesin, ben evlendim demesin. A benim sömsüm yavrum, ah a benim sömsüm yavrum, bir yolcu öpsem yavrum, bir yolcu öpsem yavrum. A benim altın dişlim, ah a benim altın dişlim, yanıyor benim içim, yanıyor benim içim.
Sayın seyircilerimiz, Çaycuma ilçesine hayat veren Filyos çayının kenarında bir köydeyiz. Kayıkçılar köyündeyiz. Yoğurduyla, kenevir bitkisinin liflerinden yapılan urganlarıyla ve çöğen ekmeğiyle. Şimdi bu kenevir bitkisinin e, liflerinden, ama halk arasında biz buna kendir mi diyorsunuz?
Kenevir bitkisinin evet liflerinden ip. Kendir diyoruz.
Kendir diyorsunuz. E, bu ipi nasıl yapıyorsunuz?
Kendir diyoruz.
Nasıl yetiştiriyorsunuz? Tohumunu nereden alıyorsunuz?
Tohumunu Kastamonu'dan götürüyoruz. Toprağa ekip, toparlayıp, nehri ıslıyoruz.
Evet. Evet.
Tekrar çıkartıyoruz. Tekrar seriyoruz. Tekrar toparlayıp tek tek soyuyoruz.
Peki niye ıslatıyorsunuz?
Islatmayınca bunun dışında lifi çıkmaz.
Sert olur diyorsunuz.
Sert olur. İçindeki kabuğunda kalır. Kabuğunda kalır, bize bir şeye yaramaz.
Liflerini çıkarttıktan sonra ne yapıyorsunuz?
Lifini çıkarttıktan sonra içeriden çıkan, biz onu kargı deriz. Kargısını ateşte kullanıyoruz. Dışarısında böyle hayvan başına takmak için ip yapıyoruz.
Kaç çeşit ip yapıyorsunuz?
Urgan, semer urganı,
Evet.
Ekim bağı çekmek için büyük urgan yaparız. Çeşit, çeşitli çeşitli yaparız.
Peki senin her mevsimde yapıyor musunuz yoksa e, ne zaman bu ürünü elde ediyorsunuz da sonbaharda elde ediyorsunuz?
Biz bu ürünü sonbaharda elde ederiz. Sonbaharda teşkilatını yaparız. Baharda ip yaparız.
Nisan Mayıs'ta yapmaya başlıyorsunuz.
Nisan Mayıs'ta ip yaparız. Evet, yapmaya başlarız.
Peki bu bitkinin tohumunu ruhsatla alıyorsunuz değil mi?
Ruhsat alıyoruz. Ruhsatı Çaycuma Orman Bakanlığı'nın alıyoruz.
Alıyorsunuz. Sonra gidip Kastamonu Taşköprü'den de tohumunu alıyorsunuz.
Sonra Kastamonu'nun Taşköprü'den tohumunu alıyoruz.
Efendim kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Çöven ekmeği yapıyorsunuz, haberini aldık, hemen koştuk geldik.
Evet.
Ee, bu geleneksel bir ekmeğiniz değil mi efendim?
Etmişiz, sağ olun. Evet.
Köyünüz kurulundan beri bu ekmeği yapıyor musunuz?
Köyüm kuruldan beri komşulacak böyle yaparız. Üç kişi, dört kişi beraber oluruz. Bunları her zaman, her gün için yanar bu fırın.
Her evde fırın var mı efendim?
Her evimiz yönde, başka yok. Mahallenin bir fırını var.
Nasıl yapıyorsunuz bu çöven ekmeğini?
Buraya. Bunu biz bir saat, iki saat evvel yoğururuz. Mayasını alır. Mayasını alma sıralarında bunu yakarız. Galiba onu külünü, küllendiğimi bunları atarız. Yarım saat.
Hamurun içine bir şeyler katıyor musunuz?
Katmıyoruz. Öyle yoğururuz.
Yoğuruyorsunuz.
Evet, yoğuruyoruz. Onu atıyoruz, orada bir şeye tekrar alıyoruz. Bir yarım saat içinde durar.
Bu tepsisi mi efendim?
Evet, bu tepsisi. Çöven deriz biz bunlara.
Çöven diyorsunuz. Adı da buradan geliyor herhalde, çöven ekmeği.
Evet. Orada burada <laughs> çöven ekmeği buradan gelir.
Ne kadar zamanda pişiyor?
Bir saat, yarım saat içinde pişer.
Efendim bu pişerken de hanımlar arasında sohbet muhabbet değil mi?
Tabii, tabii o kadar olacak. Çayla mayla, türküler <laughs> olur.
Türküler de var mı? Öyle mi? E, kolay gelsin diyoruz.
Sağ ol.
Efendim kolay gelsin.
Sıfa geldiniz, hoş geldiniz.
Sağ olun. Hoş bulduk, hoş bulduk. Kolay gelsin tekrar.
Sıfa geldiniz.
Ee, bize bir anlatır mısınız?
Bu misir unu, şeker kattım, yumurta kattım, yoğurt kattım, karbonat kattım. Bunu evet, hayır, ölçer ölçüye.
Peki bunun bir ölçüsü var mı efendim?
Ben göz fiyatı veriyorum bunu.
Evet. Peki yoğurması nasıl oluyor? Bu sertliğini e, çok mu sert, yumuşak mı olacak hamur?
Hayır, sert oluyor misir unu tabii kendine kadar sert. Büyüdüğünü benzemiyor.
Sert olması lazım diyorsunuz.
Sert oluyor tabii.
Bunu her hafta yapıyor musunuz yahut her gün mü diyeyim? E, kaç güne bir yaparsın?
Canımız ne zaman istese, canımız ne zaman, ha canımız ne zaman, her gün yanıyor bu mahalle bütün burada yapıyor.
Ne zaman istersen. Peki genç kızlar da bunu yiyor mu? Şişmanlıyor diyorsunuz. Genç kızlar şimdi hep rejim yapıyorlar.
Yemeğe yemeğe.
Yemiyorlar değil mi?
Efendim bunun dışında köyünüzün başka e, geleneksel yemekleri var mı?
Aslında bütün yemekleri meşhurdur köyümüzün. Yani güzel yaparlar yemekleri. Çok güzel.
Her yemekten pis.
Baklavası hele meşhurdur. Yoğurdu, baklavası.
Çaycumanın yoğurdu, tatlısı, gözlemesi.
Çok meşhur gerçekten.
Yani biz burada bir hafta misafir olsak bir on kilo alırız yani, değil mi?
Vallahi siz yani çok kısa bir zaman için geldiniz.
Üç gün, üç gün, üç gün.
Üç gün yeterli.
Peki efendim bunları yaparken hanımların sohbetleri nasıl oluyor?
Çok güzel oldu.
Ha, teyzeciğim.
Burada çok sohbet oluyor yavrum.
Ekmekler de pişti. Elinize sağlık. Yalnız şimdi hep bütün komşular buradasınız. Bir sürü de ekmek var. Bu ekmekleri nasıl ayırt ediyorsunuz?
Biz onları nişan yaptık. Bazısının ortasına koyduk, bazısının kenarlarına koyduk.
Herkes kendi ekmeğini biliyor.
Evet, evet.
Şimdi afiyetle de yiyeceksiniz. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun. Sayın seyircilerimiz, çöven ekmeğimiz pişti. Şimdi isterseniz gelin bu yörenin güzel bir türküsünü sanatçımız Necla Erol sizler için okusun.
Aman ey, aman Gidiyorum gidemiyorum, az doldur içemiyorum. Yandım aman, yanasın aman, aman öldüm aman. Sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum vay vay. Anasına kızına, duvardaki sazına, sandıktaki bezine, yandım ela gözüne. Anasına kızına, duvardaki sazına, sandıktaki bezine, yandım ela gözüne. Aman ey, Aman oh. Oyna sevdiğim oyna, bu dünya kalmaz böyle. Yandım aman, yanasın aman, aman öldüm aman. Sen bana varacaksan, gel yarim doğru söyle vay vay. Anasına kızına, duvardaki sazına, sandıktaki bezine, yandım ela gözüne. Anasına kızına, duvardaki sazına, sandıktaki bezine, yandım ela gözüne.
Her yöremizde ayrı bir zenginliğe sahip olan geleneklerimiz, göreneklerimiz sayın seyircilerimiz. Ve bu geleneklerimiz arasında erkek çocuklarımızın buluğ çağına ermeden önce yaptığımız o güzelim sünnet düğünlerimiz. Biz Çaycuma ilçesinde işte böyle bir sünnet düğünü sizler için sergilemek istiyoruz. Neneciğim merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Biz sizi bu düğünde yakaladık.
He.
Nenemizden e, bu düğün hakkında biraz bilgi alalım dedik.
Evet.
Hep söylerler eskiler, ah eski düğünler, o kına geceleri derler ama Çaycuma'da biz e, geleneklerin, göreneklerin yaşadığını gördük.
He. He. Evet.
E, bize anlatır mısın neneciğim, bu sünnet düğünleri sizin burada nasıl oluyor?
Sünnet düğünleri sünnet olur. Sünnet olmadan ata bindiririz çocukları.
Çocuğu evvela giydiriyorsunuz değil mi?
Ha, evet giydiririz. Güzelce giyiniyor. Güzelce atı, atı süsleriz.
Peki çarşıya giderken e, çocuğun yanında kimler olur?
Büyükler olur. Giyecek alma büyükler olur. Ondan sonra giydiririz çocukları. Ata bindiririz çocuğu. Ondan sonra ata binip gezdiririz.
Ata binip gezdiriyorsunuz.
Ondan sonra götürürüz. Sünnet olur. Ondan sonra eğlence yaparız. Yar oynarız, oynanı, türkü söyleni.
Bu eğlencede neler yapıyorsunuz? Peki nene mani de söyler misiniz?
Söyleriz.
Sizde herhalde bir mani var gibi geliyor bana.
<laughs> Söylerim.
O zaman bize birkaç tane mani söyler misiniz? Hadi dinleyelim.
Eski türküler.
Tabii eskilerden şöyle.
Yaşlı. Altını bozdurayım, gerdanı cizdireyim. İpek mendil değilse koynumda gezdireyim.
Nene ağzına sağlık ama bir tane daha lütfeder misin?
Pencerede kuş gezer, annem gücünü üzer. Üzme annem gücünü, damadı benden güzel.
Nene ağzına sağlık, var mı daha başka?
Çok.
O zaman birkaç tane daha rica ederim.
Deniz dibi tekmeli, içine buğday ekmeli. Yarsız geçen dünyanın nesine zahmet çekmeli, değil mi?
<laughs> Öyle sağ ol, ağzına sağlık. Nene yaş kaç?
Yaş yetmiş beş.
Vallahi gelin size iyi bakmış herhalde.
Gelin, oo, gelinim zorlu. Gelinim Reşat Altın'ı.
O zaman bütün kaynanalar duysun yani.
Duysun, gelinim, gelinim Reşat Altın'ı.
Gelinler reşat altını değil mi? Sayın seyircilerimiz, Yörelerimiz, Türkülerimiz programı bu kez sizlere Zonguldak'ın şirin, yemyeşil bir ilçesi Çaycuma'dan seslendi. Bir başka programda, bir başka yörede yine geleneklerimizle, göreneklerimizle beraber olmak ümidiyle sizlere hoşça kalın derken sizleri Çaycuma'nın yöresel oyunlarıyla, halk oyunlarıyla baş başa bırakıyoruz. Hoşça kalın.
Hey hey hey. Zonguldak'tan gelir maden kömürü kömürü. Allah genç kızlara versin ömürü, döktür döktür, döktür muazzez döktür döktür. Al yanaktan öptür öptür. O da seni deyzey deyzey, o da seni yenge yenge, o da seni halay halay.
Hey hey hey. Pek meşhurdur Çaycuma'nın yoğurdu yoğurdu. Felek beni nazlı yerden ayırdı, döktür döktür, döktür muazzez döktür döktür, al yanaktan öptür öptür. O da seni ey deyzey deyzey, o da seni ey halay halay, o da seni ey gocunay gocunay. Ördek isen göle gel aman, ceylan isen çöle gel aman. Hakikatli yar isen gelin gelin gelin, el ettiğim yere gel aman, el ettiğim yere gel aman. Ah biriciksin bir gelin, yavaş yavaş gel beri, gerdandan akan teri, koy kadehe ver beri. Ördek göllerde olur aman, ceylan çöllerde olur aman. Yari çirkin olanın gelin gelin gelin, gözü ellerde olur aman, gözü ellerde olur aman. Ah biriciksin bir gelin, yavaş yavaş gel beri, gerdandan akan teri, koy kadehe ver beri. Ah biriciksin bir gelin, yavaş yavaş gel beri, gerdandan akan teri, koy kadehe ver beri. Derenin kenarında, ah derenin kenarında, ham dere kasmaları, ham dere kasmaları. Kızları yosma yapan, ah kızları yosma yapan, Sümerbank basmaları, Sümerbank basmaları. Maça kızı yandan yandan, izin aldım kaymakamdan, korkmuyorum jandarmadan, kocası da gelir polislerle.
Cici papucum cici, ah cici papucum cici, gezdim çimen içi, gezdim çimen içi. Benim bir sevdiğim var, ah benim bir sevdiğim var, kavrulmuş fıstık içi, kavrulmuş fındık içi. Kupa beyi yandan yandan, izin aldım kaymakamdan, korkmuyorum jandarmadan, kocası da gelir polislerden.